Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere G81 düz delik delme çevriminden söz edeceğiz. Hepinizin bildiği gibi delik delmek aslında çok zor bir şey değil. Deliğin üstüne yanaşırsınız. Ondan sonra Z eksi değerini girer, deliği deler. Sonra G0 ile geri çıkarsınız. Fakat daha seri bir yöntem olan G81 komutunu kullandığımızda her defasında Z değeri girmekten kurtulacağız. Sadece koordinatları girerek daha hızlı ve seri delik deleceğiz. Kullanım şekline bakarsak G98 veya G99'u mutlaka çevrimden önce yazmamız gerekiyor. Nedenini birazdan anlatacağız. G81 komutumuz X, X ekseninde delik merkezinin ölçüsü, Y, Y ekseninde delik merkezinin ölçüsü, Z delik derinliği, R burada radyüs değil emniyet mesafesi, geri çıkış noktası, F ilerleme miktarı. Şekillerden anlayacağız. Başlangıç noktası genelde Z10'a yaklaşıyoruz diye en son başlangıç noktası o kalıyor. Z delik derinliğimiz oluyor. Şurada görmüş olduğunuz bakın şu mesafe R emniyet mesafesi, bunu biz belirleyeceğiz. 2 diyebiliriz, 3 diyebiliriz, bize kalmış. G98 komutunda delme işleminden sonra matkap başlangıç noktasına geri dönüyor. Gördüğünüz gibi deliyor, çıktığında başlangıç noktasına geri dönüyor. G99'da ise arkadaşlar delme işleminden sonra matkap burada görmüş olduğunuz emniyet mesafesine, yani 2 milim verdiyseniz 2 milimlik emniyet mesafesine delme işleminden sonra geri dönüyor ve diğer delme işlemi için girdiğiniz koordinata doğru yol alıyor. Peki biz bunlardan hangisini kullanacağız? G98 mi? G99 mu? Bakın parçanın yüzeyinde engebeler oluştuğunda sizin emniyet mesafesi bir işe yaramayacaktır. Hele bu değişkenlik gösteriyorsa. O yüzden başlangıç noktasını en yüksek engebenin olduğu yerden daha yükseğe ayarlayıp öyle yaparsınız. G99'u ise gördüğünüz gibi herhangi bir engel olmayan yüzeylerde kullanıyoruz. Şimdi gelelim uygulamamıza. Giriş kodlarımızı yazdık. 2 numaralı takımımızı matkapmış, çağırdık. 1200 devir verdik ve X0, Y0 noktalarına doğru yol alıyoruz. Boy telafisini yaptık. Ardından G0 Z10 dedik. 10 mm mesafeye yaklaştık. Yani burada G98 kullanacak olsaydık biz her delikten sonra Z'de 10 mm yukarı çıkacaktık. G99'u kullanıyoruz. Yüzeye daha yakın, daha seri, daha hızlı işimizi yapmak için.
G81 komutumuzu yazdık. Bakın X30 dedik. İlk deliğimizin bulunduğu nokta. Y15, Y ekseninde ilk deliğimizin bulunduğu nokta. Z eksi 30, yani deliğimizin derinliği 30 milimetreymiş. 30 milimetre girecek matkabımız. R2 emniyet mesafesi yüzeyden 2 milimetre ve ilerlememizi de 200 olarak vermişiz. Şimdi yavaş yavaş delme işlemini yaparken koordinatlara bakalım. Verdiğimiz noktaya yanaştı. Delme işlemini yapıyor. Çıkıyor. X60 dedik. X60'a gidiyor. X90, bakın Y hala 15 olduğu için değişmiyor. Y40 oldu. X90'da yukarı çıktık. X60'a geldik. X30'a geldik. Bakın Y65'e çıktık. Sonra X'de ilerledik. X60, X90 dedik. Ve G80 diyerek, G80 demeyi unutmuyoruz. Telafiyi iptal ettik. Yaptığımız işlemi bir de şu açıdan izleyelim. Zaten dersin başında göstermiştik bunu. Emniyet mesafesine geri dönüp matkabımız işini bitiriyor. Evet arkadaşlar, konumuz buydu. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.